Online satış mağazası Beard Market ve Chico T V Avustralya Türk Kanalları platformu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün yedi Ekim Perşembe. Çocukların bulunduğu kanser koğuşu Covid on dokuza maruz kaldı. Melbourne Çocuk Hastanesi'nde kanser tedavisi gören çocukların kaldığı koğuş Covid on dokuza maruz kalınması nedeniyle kapatıldı. Birkaç gün önce Covid on dokuz bulaşmış bir ebeveynin hastaneyi ziyaret etmesi sonucu çocuk koğuşu birinci kademe maruz kalma alanı ilan edildi. Konuya ilişkin açıklama yapan hastane C E O'su Bernadette McDonald, hastanenin çocuklar için ziyaretçi kabul ederken Covid on dokuza maruz kalmayı sınırlama arasında bir denge kurmaya çalıştıklarını söyledi. McDonald, annelerin, babaların ve bakıcıların yalnızca çocuğu olan tek bir kişinin içeri girmesine izin vermek arasında bir denge sağlıyoruz. Böylece bakımları en üst düzeye çıkarılıyor ve o sırada birileri olduğunda çocuklar kendilerini daha az endişeli hissediyorlar dedi. Covid on dokuzlu on iki çocuğun bulunduğu, bunlardan dördünün hastanede, sekizinin de evde bakım altında tedavi gördükleri açıklandı. New South Wales yüzde yetmişe ulaştı. Daha fazla özgürlük yolda. New South Wales'te kısıtlamalar yüzde yetmişlik çift aşı oranına ulaşılmasıyla pazartesi itibariyle gevşemeye başlayacak. Sydney'in doğu banliyölerinde bir Covid on dokuz kümesinin ortaya çıkmasından dört ay ve binlerce vakadan sonra tam aşılı sakinler yakında daha fazla özgürlükten yararlanabilecekler. Başbakan Dominic Perrottet görevdeki ikinci gününde aşıda ulaşılan kilometre taşını duyurmak için Facebook üzerinden yaptığı açıklamada New South Wales'te çift aşılı on altı yaş üstü yüzde yetmiş hedefine ulaştık dedi. Eyaletin bu hedefe çarşamba günü saat on yediden sonra ulaştığı tahmin ediliyor. Qantas'tan en uzun ticari uçuş. Qantas Hava Yolları'nın Buenos Aires'te mahsur kalan Avustralyalıları ülkeye getirdiği uçuş, Milli Havayolu Şirketi'nin bugüne kadarki en uzun ticari uçuşu olarak tarihe geçti. Yolcular on dört bin altı yüz seksen üç kilometre yol kat edip Darwin Havalimanı'na inmeden önce yaklaşık on sekiz saat boyunca havada kaldılar. Qantas'ın daha önceki en uzun uçuşu ise Perth-Londra arasında gerçekleşmişti. Türkiye'nin yeni Avustralya Büyükelçisi belli oldu. Eski Büyükelçi Mark Innes Brown'un yerine Miles Armitage Avustralya'nın Ankara Büyükelçisi olarak atandı. Konuya ilişkin yazılı açıklama yapan Dışişleri Bakanı Marise Payne, bugün Miles Armitage'in Avustralya'nın bir sonraki Türkiye Büyükelçisi olarak atandığını duyuruyorum. Türkiye ile ilişkimiz Anzak Günü kutlamaları, güvenlik işbirliği ve G yirmi M A K T A forumlarına katılım gibi geniş bir alanı kapsamaktadır. iki bin on dokuz iki bin yirmi döneminde yaklaşık iki milyar dolar değerindeki ikili ticaret ile Türkiye ile ekonomik ilişkimiz güçlenmeye devam ediyor ifadelerine yer verdi. Yeni Büyükelçi Armitage aynı zamanda Gürcistan ve Azerbaycan'dan da sorumlu olacak. Dünyanın en güçlü pasaportları. Henley Pasaport Endeksine göre iki bin yirmi bir yılında dünyanın en güçlü pasaportları listesi açıklandı. Avustralya'nın sekizinci, Türkiye'nin ise elli yedinci sırada yer aldığı dünyanın en güçlü pasaportları listesinde Japonya ve Singapur birinciliği, Almanya ve Güney Kore ikinciliği, Finlandiya, İtalya, Lüksemburg ve İspanya ise üçüncülüğü paylaştı. Dünyanın en etkisiz pasaportları ise sırasıyla Afganistan, Irak ve Suriye pasaportları oldu. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları altı lira kırk beş kuruştan, yetmiş iki Amerikan sentinden ve altmış üç euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra yirmi bir, Sydney otuz, Melbourne on altı, Adelaide on yedi, Brisbane yirmi sekiz, Perth yirmi bir, Darwin otuz beş, Hobart on dört derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.